Evet, bir sıra düz olarak ördüm. Sıra sonlarında kesinlikle artırma yapmıyoruz. bir, iki, üçlü kapatıyoruz. Sıra sonunda bir, iki, üçlü kapatıyoruz. Artırma yapmıyoruz. Tekrar buraya e, geri dönüş yaptım ben. Yine eksiltme yapıyoruz. Bir tane üçlü kapattım. Şimdi göz kısmını yapacağız. Buraya tekrar bir tane yapıyorum. Aşağı yapıyorum ikinciyi. İkinciyi buraya yapalım. Yine siyah ipimizi alalım. Üçüncüyü ise buraya sabitleyelim. Bu tarafa sabitledik ve buraya yine krem ipimizi aradan yürüteceğiz. Bu şekilde bir siyah ve iki krem, bir siyah ve iki krem, üçünü kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Siyahı bırakıp kremi alıyorum. Yine siyahı yürüteceğim. Buraya bir krem ve iki siyah. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane aşağıya ve yan tarafa. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane aşağı yaptım, ikinciyi bırakıyorum. Siyah ipimi hafif asılalım yan tarafa. Bu şekilde bir siyah ve iki krem, üçünü kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum. İki oldu. Bırakıyorum. Kremi alıyorum. Kremle devam edeceğiz. Bu şekilde bir krem ve iki siyah. Üçünü kapatıyorum ve kremle devam edelim.
Evet, üçlü kapatarak sıra sonuna geldim. Bu şekilde gözler de hazır olmuş oldu. Şimdi iki sıra düz olarak örelim. Yine eksiltme ile iki sıra yapalım. Buraya bir, yanına ikili kapatıyorum. Sıra sonlarında arttırma yok. Evet, bu şekilde iki sıra düz olarak öreceğiz. Örelim.